Hepinize selamlar dostlarım, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir 2v2v2v2 moduyla sizlerle birlikteyim ve bu modda arkadaşlar daha önceki videoda da söylemiştim. Gördüğünüz gibi Alistar oynuyor olacağım. Niye Alistar? Rakibi alanın dışına atabildiğiniz için çok çok etkin bir rol oynayabiliyorsunuz. Rakip bu konuda çok çok çaresiz kalıyor. Bu da karakteri inanılmaz derecede güçlü bir hale getiriyor. Tek yapmanız gereken şey can ve yetenek hızı kasmak. Bu noktada muhafızın örtüsü bizim için çok çok kafi bir eşya. Bununla birlikte başlayabiliriz. Hemen muhafızın örtüsünü alalım. Yetenek setimizi açalım ve oyuna hazır bir hale gelelim. Bakalım neler olacak. Karşıda rakip tank sayısı çok fazla. O yüzden birazcık sabrederek oynamak gerekiyor. Alan daraldıktan sonra rakibi alanın dışına itebildiğiniz için güçlüsünüz. Alanın dışına rakibi itemedikten sonra çok bir anlamı kalmıyor. Aa, yapamadım istediğimi. Son kalkanı alabilirse almayı başardı. Kazanabilir bizim Sylas. Hatta kazandı bile diyebiliriz. Can barı çok az. Temiz. Güzel. Şöyle bir diğer oyuncuları da izleyelim. Erken oyunda karakterim çöp. Ama geç oyunda arkadaşlar öyle bir hale geleceğiz ki. Öyle bir hale geleceğiz ki tutamayacaklar. Yaman kavga. Yetenek olan azami canının %2'sini iyileştirirsin. Çok iyi. Hareket ettikçe can yenilersin. Bir miktar kat ettiğin mesafe bu miktar kat ettiğin mesafe artar diyor. 1000 can kazanırsın ama verdiğin hasar %10 azalır diyor. Bizim için hasar hiç önemli değil demiştim. Can bizim için daha iyi demiştim. Bununla birlikte devam. Ne oldu? O yıkanmayacak. Ben yıkanacak olanları koydum. Hadi bakalım. Malzahar ve Sylas. 2.5K can barım var. Daha bu seviyede. Rahat bir şekilde işlerine girebiliriz bence. Hemen şöyle şu arkadaşın bitkilerinden kurtulalım. Beni o kadar kolay kesemezsiniz arkadaşlar.
Silas'a bırakabiliriz onu. Tertemiz. Güzel. Şu an 2'de 2 yapmayı başardık. Harika bir şekilde ilerliyoruz. Winlerimizi takır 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 alıyoruz ki almaya da devam edeceğiz. Erken oyunu çok güçlü değildi karakterin. Late game'i güçlü dedim. Yani late'den kastım birazcık da eşyalar, rünler alınmaya başladıkça. Ama erken oyun çok güzel bir rün getirdi bize. Bir kere kafadan 1K can barıyla başlamak müthiş bir artı. Daha ne istersiniz ki? Gelsin bakalım. Bize bu arada temelde ihtiyacımız olan şey aslında şu. Şu arkadaşı tamamlayacağız ama bütün ihtişamlı eşyaları almamızı sağlayan rün. O gelirse arkadaşlar hiçbir şekilde kaybetmiyorsunuz. Bir de burada ben kitle kontrolünden bir tık uzaklaşmak istiyorum. O yüzden Merkür tercihinde bulunacağım. Hani ağır kitle kontrolleri bizi rahatsız etmesin. Malzahar ultisi falan dert değil de ilerleyen dakikalarda sıkıntı yaratabilecek şeylerin elimizin altına gelmesini istemiyoruz. En basitinden Alistar'ın beni uzun süre kitle kontrolünde tutmasını istemiyorum. Sana güle güle canım benim. Bir de orada saklanıyor ya. Çaresizlikte böyle bir şey oluyor arkadaşlar. Bak, tertemiz win almak istiyorsanız oynayabileceğiniz mükemmel bir karakter ya. Daha ne istersiniz ki? Alanın dışına adamı itiyorum. Adam içeri girmeye çalışıyor. O sırada yeteneklerini kullanmaktan çekiniyor, korkuyor, öleceğini düşünüyor, panik yapıyor. Ve win sizin için hazır bir şekilde geliyor. Burada şu denge örtüsünü aradan çıkarttık. Zaten ilaveten paramız kalmadı. Umuyorum sonraki gelecek olan turda bize direkt bütün ihtişamlı eşyaları almamızı sağlayan rünü atar. Birazcık arayacağız tabii ki. Umarım bulabiliriz. Şimdi karşımıza bu ikili gelecek diye tahmin ediyorum. O ikili ne durumda? İki tur kaybetmişler. Biz daha hiç kaybetmedik. Hadi bakalım. Birazcık can çalmaları var. Ona karşı bir direncimiz yok ama 3200 can barım olması bence büyük bir artı.
Darius ultisini erken bastı ama bu ikilinin birlikte ultileri de çok tehlikeliymiş ya. Bak onu hesaba katamadık işte. O birazcık kötü oldu bizim için. O. Ağır yara da yok ya üzerimizde. Ben ne kadar tank olursam olayım. Devam hasarı çıkmadıkça bir şeyler yapmamız zor. Adamlar problem oldular bize. Ama hallederiz. Ne geldi? Heyula'nın cesareti. Bir rakip şampiyon hareketi bıraktıktan sonra azami canına bağlı olarak artan bir kalkan kazanırsın. Çok iyi olabilir. Her 15 saniye bir etrafındaki daire biçimdeki alana otomatik olarak saldırırsın. Dairenin dış kenarındaki rakipler ilave hasar alır. Otomatik eklentiler yetenek hızından etkilenir. 3 rastgele ejder ruhu kazanırsın. Geç. Temeli sağlam. Hasarın iyileştirme gücün ve kalkan gücün artar diyor. Birazcık hız. Takım arkadaşına verilen hasarını ve takım arkadaşına iyileştirme. Bu da önemsiz. Değişken kuvvet, can, bla bla bla. Ölüm döngüsü yaptığın iyileştirme, can, büyü hasarı, atılma, zıplama, yer değiştirme, bla bla. Yetenek hızın, yetenek gücün yüzde... Çok kötü arkadaşlar. Çok çok kötü. Neyse ama şunu alalım. Yetenek hızı mecburen tercih etmek zorundayım. İhtiyacımız var. Kötü şeyler attı. Keşke ilkini rollemeseydik. Üzdü bizim için. Şu yetenek kısalacak diye o kadarına gerek var mıydı bilmiyorum. <laughs> Adamı bu alanın içine sokmak istemiyorum. <laughs> Çok keyifli. Bak bu olay çok keyifli. Ama dediğim gibi late game'e kaldırtacak bir şeyler olması lazım bize. Öteki türlü çok zorlanacağız. Şimdi Darius'lara karşı falan da bir çözüm üretmem lazım. Nasıl bir çözüm üretebiliriz kestiremiyorum. Bir tek problemimiz Darius'lar bu arada. Bir ağır yara çekeceğiz. Mecburuz. Çekmezsek hiçbir şey yapamayacağız. Doldurulabilir iksir almaya gerek yok. Böyle bir hareket edelim bakalım. Ağır yaramız olsun. Şimdi zaten iki tane yetenek gücü karakterine karşı çarpışacağız. Çok fazla MR'ımız yok. Canbar'ı burada kurtarırsa kurtarır. Ve ne durumda bu adamlar? Oo, iyi durumdalarmış. Bakalım ne yapacağız? Görelim. Güzel. O ilk çatışmanın galibi olmak bayağı iyi haber.
Çok iyi. Bu kadar. Tertemiz. W yeteneği o kadar sık dönüyor ki farkındaysanız. <laughs> Adamlar pek bir şey yapamıyorlar ona karşı. Şimdi armora yapışmaya devam etmemiz gerekiyor bir yandan. Mecburuz. Rakibin büyü direncini azaltmak da mantıklı olabilir. Ama can barımı daha da arttırmak istiyorum. Sanki can barım yetersizmiş gibi hissettiriyor bana. Diğer support eşyaları da burada çok başarılı olmayabilir. Belki bunu alıp takım arkadaşımıza hasar azaltma da kazandırmak isteyebiliriz. Kararsızım o yüzden. Gerçekten kararsızım. Randuin'i alsak da çok böyle etkisi olacağına inanmıyorum Randuin'in. Ya da Gargoyle alacağız. Statları delicesini arttıracağız. Bir de buradan kalkan kazanacağız. Sanırım en mantıklısı bu arkadaşlar. Nautilus level arttırma almış. Ops, kötü oynadık. Tertemiz. Güzel güzel. İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Ne geldi? Yaman kavga. Yüksek miktarda can yenileme kazanırsın. Canın azaldıkça daha da artar. Yani bari yetenek kullandığımızda can barımızı dolduralım. Şu an can barım bu arada çok çok düşük gerçekten. Şunu satsam yerine alabileceğim bir eşya da yok alternatif. Çünkü eşyaların fiyatları şu an çok yüksek. O yüzden bunu iptal edelim ki bu da değerli bir eşya. 350 can bizim için az bir can barı değil. Ama can barımızı 5K'nın üstüne garanti bir şekilde çıkartmamız lazım. Yani ikinci gelen ürün çok mantıklı oldu mu olmadı mı onu kestiremiyorum. Bu turda net bir şekilde anlayacağız. Bu adamları yenmemiz lazım. Çok büyük problemler bizim için. Cevap verilmiyor. Gerçekten cevap verilmiyor. Onlara karşı ne yapacağımızı kestiremiyorum. <laughs> Çok çok zorlu bir ikili. Bayağı büyük problem bir ikili. Muhtemelen burada ikinci kapatabiliriz. Tabii Samira ve Nautilus ikilisinin bu ikiliye karşı bir cevap verebilmesi lazım. Eğer veremezlerse çok zor. Şimdi şunu almak da çok mantıklı. Niye biliyor musunuz? Direkt Urgot'un falan hasarını kısabiliriz. Bu da bize çok büyük başarı sağlayabilir. Yani bu adamların ağır yarasını kesiyoruz ama Nasıl yapsak, nasıl yapsak? İnanın kestiremiyorum yani. Nereden tutsak bizim için sıkıntı. Hadi bunu alayım. Bunu alıp da alabileceğim bir şey yok. Bir de doldurulabilir alayım. Böyle çıkalım sonraki tura. Ya zaten sonraki turu garanti. Aa, keşke almasaydık ya. Bu tur elimizde yanlış bilmiyorsam şey gidecek. Boşuna para vermiş olacağız. Hadi Samira ve Nautilus. Bu turu kazanmamız lazım. Samira'nın ultisi açılırsa kazanabilirler. Güzel açıldı bizim çocuğun ultisi. Hadi Samira, yenersiniz bu turu. Güveniyorum size. Çok güzel. Bu ikili de bunları yeniyor işte. İki canlı kaldılar adamlar. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. <laughs> Şimdi arkadaşlar şu arkadaşı satacağız. 5K canımız var. 500 can arttırıp takım arkadaşımızın verdiği hasarı arttırmak ve aldığı hasarı azaltmak bizim için çok daha mantıklı. Biz bunu tercih edelim. Doldurulabilir iksirimiz duruyor. Üzerine yetenek hızı kazanalım. Şu birazcık boş. Bir de şunu alalım. Tamam. Bu şekilde sonraki tura geçebiliriz. Şunu da bizim çocuğa bağlayayım. Çok güzel. Tertemiz. GG. Güzel. Bu turu almamız gerekiyordu. Bu kafamızı rahatlatır. Ne geliyor? Şafak getirenin azmi. Canın %50 değerinin altına düşün. 3 saniye azami canının %30 kadarını yenilersin. Çok iyi. Şu geç. Takım arkadaşın canı %30 değerinin altına düştüğünde kendi canının bir kısmını feda ederek ona kalkan sağlarsın. Bence bunu tercih etmemiz çok daha mantıklı olacaktır. Ya da canımız %50'nin altına düşer mi ki ya? Biz bunu alalım. Yaşasın bizim çocuk. Onun vereceği hasar bizim için önemli. Bir de şuradan sağlamlık karışımlarından bir tanesini alabileceğiz. Yapabilecek bir şey yok. Şunu da Samira'ya bağlayacağız.
Oo, orada çok kötü yedim hasarı. Setin yeteneği çok kötü geldi bize. İki canla kaldık. Olay o kadar kötü bir yerde koptu ki. Setin orada o yeteneğini yemememiz lazımdı. Yani laps diye kafamıza vurdu yeteneği. Şunu sal. Randuin alacağız arkadaşlar. O gibi duruyor. Bizi burada bu kurtarır. Randuin'imizi alalım. Ayakkabımızı ninja tabi yapalım. Doldurulabilir iksirlere tekrardan yapışalım. Bu şekilde son tura gireceğiz. Ninja tabisiz olmayacak. 411 armor bence bizi kurtarır. Orada set işleri bozdu. Yani setten çok fazla hasar yedim. Üzerine bizim çocuğu da çok iyi bir şekilde koruyamadık. Bizim için sıkıntı. Şimdi bu tura çok dikkat etmem lazım. Yukarıda ne oluyor abi? İnşaat mı yapılıyor? Ne yapılıyor? Anlayamadım ki. Tamam. GG. Tertemiz bir win arkadaşlar. Alistar oynayın, oynattırın, wininizi alın. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.